Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rohan, kuzenim Rohan'la tabii ki de Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, neden o konuşmuyor diyebilirsiniz. Çünkü şey, yani eğer şey benim şeyim açık olursa neydi? Neydi? İşte aramam açık olursa, yani konuşmamız açık olursa benim videoda ses kaydedilmiyor. Evet. O yüzden de kapattırdık. Evet, bakın Rohan orada yeni kostümüyle. Rohan'ın yanına gidiyoruz, evet. Evet, Rohan görüyorsunuz yanımda. Evet, Rohan'a bakın. Bu çocuğun şeyi yani Muslera en sevdiği herhalde oyuncu. Evet. Ona da benim petlerimden verdim. Evet. Oğlum. Söyledim ya. Söyledim ya. Ku sen. Bu benim yalan söylediğimi sanıyor. Ben yalan söylemem. Evet. Evet arkadaşlar. Evet işte. Yeni. Ne diyorsun? Kimsin sen?
Ya lan. Söyle. Me. Tamam. Yaran. Gel. Hadi. Hadi. İs. Te. Di. Yumurtayı seç. Seç. Oğlum ne oluyor lan? Gel. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi Ahmet'e hediye alacağız. Gel bakalım. Sana gel. Gel. Aldım. Alalım. Çocuğa yapalım. Birkaç yumurta. Piçe bak ya. Arkadan ne yapmaya <laughs> çalışıyor piç. Neyse. Hemen açalım Muslera'na. Ahmet yani. Hı. Haydi haydi haydi. Bir tane daha bet. Evet. Bir tane daha hadi. Hadi. Oo.
Hadi bir tane daha bet. Oğlum ben de hemen mine'a gidelim. Aslında bu çocuğa başka bir yerden yapalım be. Çocuk fakir fakir. Olmazsa. Hemen şöyle 29. Evet. Hadi olsun olsun. Yeah baby. One more time. 26K tamam. Alsın şunu. Is back. Bir şey diyeceğim. Hadi bu çocuğu bir bu, tamam mı? Bir de bu. Evet. Alsın çocuk ya. Yazık be. Üzüldüm, eskiden ben de böyleydim. Hemen şu rainbow'layalım. Kesinlikle oldu. Evet. Durum bakalım. Ne olmuş? 23, 25, 25. Tamam. Bu 25'likleri biriktireceğiz. Hepsinden güzel güzel şeyler yapacağız. Aa, fire. Hemen ver, ver abi, ver bir tane. Hadi bir tane. Yavşak. Neyse. Ya ya. <laughs> Evet, bize vermeyene yavşaktır. Nasıl? Piksel ver. Neyse, başka birisine. Aa, ben. Şimdi. Evet. Cave'e gidelim. Cave. Şimdi buradan ateşleyeceğiz. Adam hem atıyor hem de bizi gömüyor. Hadi. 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 Lan hadisene.
Hadi. Bak milyon koydum hadi. Adamsın be. İşte budur. 3 tane trilyon beleş. Vay be. Hadi o zaman gidelim. Şimdi Musleran için biz Musleran için, evet şimdi Musleran için gidip burada hadi bu bölgenin parası, oh alalım. Alalım. Şimdi bütün bölgeleri açacağım Musleran için. Ve o bölgelerden çıkan şeylerle de gidip hemen Muslera'na yeni bir şeyler alacağım. Dur. Bir tane daha ready. Hadi. Ya iksir gerek yok abi. Hemen şuradan başlayalım. Ve bunları daha yani bunları ben tabi şey de yapacağım. Muslera'nın için. Yani bunları gelip yani şeyleyeceğiz. Maxlayacağız. Evet. Fantasy Shop. Evet. Fantasy Shop'a ışının. Bundan yapalım. O kadar da yani. Çocuğa da bir zahmet yani. O filden 5 tane 6 tane alırsak bizdendir. Evet. Tamam. 12 tane açacağım. Evet. Hatta siz buraları görmeyin. Evet. Durduracağız burayı. Evet arkadaşlar, sonuncu yumurtamız ve bitti. Şimdi hemen Mine'a ışınlanalım. Evet. Poşet, poşet alıyorum poşet. 12 tane yumurta açtım. Hemen hemen yapalım. Bunların hepsi. Evet, bunların hepsi kimin için? Sizce bunu bilin. Bu benim için, Rohan için. O adamımdır, gerisi yalandır. Bizi çekemeyen besmele çeksin sayemde. İmana gelsin. Tü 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 tüm tüm tüm. Bence bu 4 milyonluğu direkt 4 milyonluk olarak verim. Evet. Şimdi hemen Muslera'nı bulalım. Evet. Al şunu. Suz abisi. Al şunu. Aldrix. Şov yapma lan. <laughs> Oynarım bunu diye.
Ne? What the fuck man? Bitch me man one more time. Kiss me baby one more time. Lan ben... No. Dur. Mine'a gidelim. Buradaydı. Lan. İyi ne? Oğlum 4 milyondu lan. Dursana be. Ne yaptın lan sen? Milyonluk petleri ne yaptın? Tiki tuttuk. Tiki tuttun. Neyse dur. Ben şunu atayım. Yok bu değil. Bu. Trilyon abisi, trilyon. Al. Adama trilyonluk veriyoruz. Şimdi bunu satarsan yani Rohan döverim seni. Abi adamın tek bir bu peti var lan. Oğlum ben bunu döverim. Fena döverim. Aa, doğru. Milyonluktan daha iyiydi. Binlik. Hatta dur. Hemen havalılığımızı gösteriyorum. Oh bak bak bak. Kıskan. Ne oluyor lan böyle? Bize sövüyor mu lan bu çocuk? Ben bu bizim çocuğa kıyamadım lan. Hadi oğlum sana en son bölgenin. Bu bölgenin en sonuncu bölgesinin petini alacağım. Evet. Aa, şu petten alacağım. Evet. Mustafa Bahadır'ımız gelecek. Mustafa abi ne yapıyorsun? O çocuk için de yer mi falan. O benim kuzenim ve kuzenler birbirini asla kırmaz. Ya boy whopping. Asla şunu unutmayın. Bunu kıracaksınız. Bütün hepsiyle. Bakın en çok veren bu. 1000. Tamam. K mı? Kankacığım. Al şunu ve şunu. Yürü git buradan. Tamam. Adam. Eğer de şey istiyor. Daha çok para. Bana para.
Evet. Diyor anlamı. Bakın şimdi. Fantasy Shop. Atladım. Tamam. Şimdi buranın en son peti. Evet. Bu peti açacağım. Evet. Rohan kralına buradan bizden de bir krallık gelsin be. Bunları bir de ben birleştireceğim. Kardeşimiz için. Ondan sonra bunlarla istediği oyunu oynar be. Üf, petlere gel. Bunlar var ya çok iyi petlerdir ha. Ahmet'e vermesem de kendim mi alsam? Merak konusu. Ya ama village ya boy fucking. Evet, şimdi Mine'a gidelim. Mine. Evet, Mine'a geliyoruz. Mine'a. Dı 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 dırırım. İşte o çocuk için yapıyoruz bu petleri. Tı tı tım rım tırırım rırırırım rım tırırım. Hadi. Bu olursa çok iyi olur. Oldu be. Oldu. Böyle bir şans yok. Evet. Oluyor mu? Olmadı be. Aga be. Oldu mu? Hadi olsun. Olsun, olsun, olsun. Neyse. Evet, şimdi. Bakın. Bir şu var. 3 milyon 900 falan. Milyon. Bir de milyon. Bu çocuğa milyonluktan vereceğiz. Muslera kral. Lan al lan onu. Alır mısın onu? Ya çocuk vermeden hemen vereceğim, çocuk illakine verecek. Hemen bence atıyorum. Hemen yapıyorum.
Verme lan şunu ya. Çocuğa söyleyeceğim ya. Oğlum al lan bunu. Sen kaşındın. Hı. Hatta dur. Nerede lan bu çocuğu ben bulacağım. Oğlum illakine vuracağım seni. Neredesin lan sen? Bir bak ya. Geliyor. Gorkan. Hı. Burada yok mu? Şimdi hemen Muslera'na atalım. Aa! He? Evet. Bitti kanka. Anlıyor musun? Al şunları, yürü git. Bu çocuğu ben döverim. Mesajlaşsak mı? Neyse. Atar gider yapıyor ya çocuk bildiğin. Yok illa ben şunu. Kanka yani. En sonunda sen varsın be. Oyundan mı çıktı çocuk? Oyundan çıktı. Çocuk oyundan çıktı. Çocuk bildiğin oyundan çıktı. E ben de çıkayım. Dur belki başka bir yere girmiştir. Evet. Bakalım. Ha. Dur. Join. Ne oluyor oğlum? Join. Kod 522. Tamam arkadaşlar, bu videoluk buraya kadar da görüşmek üzere ve bay bay.